Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizinle ikinci sınavımız için, altıncı sınıfların ikinci sınavı için çalışma yapacağız. Çalışma için beraberiz. Hadi başlayalım. Zamandan tasarruf sağlamak için derste hazırladığımız ikinci sınav bölümünü kullanacağım. Buradaki notlar üzerinden gideceğiz. Bu notları da videonun altındaki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan görüntüleyebilirsiniz, indirebilirsiniz, okuyabilirsiniz çalışmak isteyenler. Şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum. Sınavda toplam yedi veya sekiz sorumuz var. Ee, bu soruların bir tanesi kodla büyüden önceki konularımızdan, yani problem nedirden başlayıp akış şemasına kadar devam eden bölümden. Geri kalan bütün sorularımız kodla büyüden, yani sınavın seksen beş doksan puanı kodla büyüden, bir soru da algoritma akış şeması sabit değişken bölümünden gelecek çocuklar. Derste de sınav tekrarını yapmıştık. Burada da gene aynı sınav tekrarını yapıyorum. Tekrar tekrar dinleyebil diye. Sınav basit bir sınav gibi gelebilir ama lütfen sorulara dikkatli oku. Çünkü mantık yürütmen gereken sorular var. Ufak hatalardan dolayı puan kaybı yapma. Şimdiden sınavda tekrar hepinize başarılar diliyorum. Diliyorum ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ilk olarak problem nedirden başlayacağız. Problem neydi çocuklar? Günlük hayatta karşımıza çıkan ve çözüme ulaştırmamız gereken her türlü duruma verdiğimiz isimdi. Bunlar basit problemler de olabilir, karmaşık problemler de olabilir. Mesela sabah erken kalkamama problemi basit bir problemdir. Ya da karnın acıkma problemi basit bir problemdir. Susama problemi basit bir problemdir. Peki burada sana bir soru sorayım. Neye göre basit, neye göre zor? Herkes tarafından çözülebiliyorsa bir problem, biz buna basit problem diyoruz. Herkes tarafından çözülemeyen, az sayıda kişi tarafından çözülebilen, çözümü meşakkat yani uğraştıran problemlere ise çocuklar zor problem diyoruz. Susama problemini her insan çözebilir çocuklar, tamam mı? İşte karnın acıktığında doyurma problemini herkes çözebilir. Sabahları elini yüzünü yıkama problemini herkes çözebilir. Ayakkabı giyme problemini herkes çözebilir. Yanlış yazı yazdığında yazdığın yanlış yazıyı silme problemini herkes çözebilir. Ama kimse, efendime söyleyeyim, yeni bir icat bulma ya da yeni bir buluş bulma problemini herkes çözemez. Ya da sınavda sorulan soruları yapıp işte ilk yüze girme problemini herkes çözemez. Anladık mı? Hani bu tarzda zor problemler olabilir. Biz ama gene işin mantığında kalalım. Hayatta karşımıza çıkan ve çözüme ulaştırmamız gereken her türlü duruma problem, sorun diyoruz. Hatta burada derste şunu da söylemiştim. Demiştim ki çocuklar, bugün günümüzde kullandığımız bütün teknolojik aletleri veya hayatımızı kolaylaştıran her şeyi problem çözme yeteneğimize borçluyuz. Eğer bizim problem çözme yeteneğimiz olmasaydı çocuklar, bugünkü teknolojik gelişmelerin hiçbiri olmazdı. Bakın insanlar haberleşme problemini çözmek için, iletişim problemini çözmek için ne yapmışlar? Bilgisayar, telefon, tablet, internet gibi birçok teknolojik alet bulmuşlar. İnsanlar ulaşım problemlerini çözmek için çocuklar ne yapmışlar? Arabaları, uçakları, gemileri, hızlı trenler gibi birçok teknolojik aleti bulmuşlar. Yani hep problem çözmek için bir şeyler bulur insanoğlu.
O yüzden problem aslında çok da kötü bir şey değildir. Tabii ki bunun şartı ne? Çözebilirsek. Tamam mı? Çünkü problem çözmek bize her zaman ileriye doğru götürür. Mesela şu an senin problemin ne? Sınavdan yüksek alma ya da sınavda istediğin başarıyı elde etme problemin var. İşte o problemi çözmek için bu dersi dinliyorsun mesela. Anladık mı? Hani bu olayda biraz böyle bakalım. Şimdi problem neydi? Günlük hayatta karşımıza çıkan ve çözüme ulaştırılması gereken her türlü duruma problem veya sorun dedik. Şimdi problem çözme süreci, önce süreci konuşmadan önce biz problemi nasıl çözüyoruz? Şimdi bir problem nasıl çözülür? Öncelikle problem, problemi anlamak ile çözülür. Yani bir anlamadığın problemi çözemezsin. Önce problemi ne yapmak lazım? Anlamak lazım. Yani problem çözmenin birinci aşaması problemi anlamak. Bu problemi anlama, şu an mesela sen nasıl anlıyorsun? Dinleyerek, görerek anlıyorsun. Bazen yazarak anlayabilirsin. Bazen deney gözlem yaparak anlayabilirsin. Yani problemi anlamada durumdan duruma değişir. Mesela sınavda nasıl anlayacaksın bunu? Okuyarak anlayacaksın, tamam mı? Buna dikkat et. İşte biz ne yapıyoruz? Problemi anlıyoruz. Peki anladıktan sonra ne yapıyorsun? Anladıktan sonra düşünüyorsun çocuklar. Ben bu problemi nasıl çözebilirim diye düşünüyorsun. İşte bu düşünme sürecine plan yapma diyeceğiz. Ya da çözüme yönelik hazırlık yapma sürecine plan yapma diyeceğiz. Peki plan yaptın, planda kesin emin oldun. Artık ne yapman gerekiyor? Çözümü hayata geçirmen, yani uygulaman gerekiyor. Problem çözmenin üçüncü aşaması da uygulama aşamasıdır. Peki dördüncü ve son aşama nedir? Değerlendirme. Yani bu problem gerçekten çözüldü mü, çözülmedi mi? Önce basit bir problemle başlayalım. Mesela susama problemini ele alalım. Şimdi ben susama problemini ne yaparım? Hissederek anlarım. Tamam mı? Susama hissi gelir. O, o problemi anlarsın orada. Yani susama hissin gelmişti. Ne yaparsın? Düşünürsün işte suluğun varsa suluğundan su alayım, yoksa kantinden gideyim su alayım, dışarıdan su alayım gibi bazı planlar yaparsın. Bunlardan birini zihninde seçersin. Buna plan yapma diyoruz. Sonra hayata geçersin. Gidersin kantinden bir su alırsın, değil mi? Bakın hayata geçirdin. Sonra suyu içersin. Sonra değerlendirirsin. Susama hissim gitti mi gitmedi mi? Bakın basit bir problem. Mesela sınavda sorduğumuz sorularda nasıl yapıyoruz çocuklar bu olayı? Sınavda soruyu sorduk mesela. Ne yapıyorsun? Okuyarak anlıyorsun, değil mi? Daha demin hissederek anlamıştık. Çözümü düşünüyorsun. Plan yapma aşaması. Çözümü kağıda yazıyorsun. Hayata geçirme. En son sonuçlarda değerlendiriyorsun. Cevap anahtarına bakıyorsun. Öğretmene soruyorsun. Doğru mu yanlış mı? Bu da değerlendirme oluyor. Hatırlarsanız derste aranızdan birinizin çocuklar işte köyde yaşayan dedesini seçmiştik, değil mi? Dedesi mesela bahçe sularken zorlanıyordu. Zorlanmasını görerek anlamıştık, değil mi? Görerek problemi anlamıştık. Dedemizin bahçe sularken zorlanması. Hemen plan yapmıştık. Artık bahçeyi nasıl kolay sulayabilir? Damlama, telefondan kontrol edilebilen bir damlama sulama sistemi olduğunu internet üzerinden görmüştük. Bunu araştırmıştık. Bu plan yapma. Durumu anne babamıza bildirip damlama sulama sistemini alıp dedemizin bahçesinde kurmuştuk uygulama. Sonra dedemize uygulamayı gösterip rahatlıkla bahçe sulamasını sağlamış. Bunu görmüştük. Artık dedemizin yorulmadığını da görünce olumlu değerlendirmemizi yapıp problemimizi bitirmiştik. O zaman burada da Gördüğün üzere çocuklar problem çözme süreci ne zaman başlıyor? Problemi anlamakla başlıyor. Ne zaman bitiyor? Değerlendirmek, yani sonuca ulaşmakla bitiyor. O zaman problemi anlayıp sonuca ulaşana kadar geçen süreye veya sürece ne diyoruz? Problem çözme süreci diyoruz. Bunu bu kadar bilmen yeterli, tamam mı? Bakın basit düşünün. Baktın zorlandır, aklına gelmiyor. Hayatta karşılaştığın basit bir problemi düşün ve ben bunu nasıl çözüyorum diye kendi kendine sorular sor. Emin ol cevabı bulacaksındır. Gelelim sabit ve değişkenlere. Sabit, bunları geçen sene de görmüştük. Değişmeyen aynı kalan ifadelerdi. Değişken ise aynı kalmayan, değişen farklı değer alan yapılardı. Şimdi bu sabitte bir yerde birazcık tekrar etmek istiyorum. Çocuklar bakın. Mesela ben şimdi size soyadımız sabit diyeceğim. Bazılarınız hemen şunu söyler, içinden veya dışarıdan söylemiştir şu an. Hocam biz soyadımızı değiştirebiliyoruz. Çocuklar ben ses tonumuz sabit diyeceğim. Sen diyeceksin hayır hocam ses tonumuz yaşa bağlı olarak değişiyor diyeceksin. Doğru, evet değişiyor. Ama burada bir şeyin sabit olması demek şu demek. Yani kolay kolay değişmeyen, aynı anda sürekli istediğimiz zaman değiştiremediğimiz yapılara da sabit diyeceğiz. Sen soyadını her an değiştirebiliyor musun? Hayır. Sen ses tonunu her an değiştirebiliyor musun? Hayır. Zaten her an değiştirebilseydin ses tonunu falan, ses tonunu kimseyi tanımazdın. Mesela sen beni görmesen bile benim sesimi duyduğunda ne dersin? Aa bizim Mehmet Hoca dersin. Ya da işte annem babanı görmesen bile kardeşini, arkadaşlarının sesini duysan tanırsın. Neden? Çünkü sabit. Çünkü insanlar, çocuklar hayatta hep sabit olan şeyleri ezberleyebilirler, akılda tutarlar. Mesela evinin adresini biliyor musun? Evet biliyorsun değil mi? Nereden biliyorsun? Çünkü değişmiyor, sabit. Babanın annenin telefon numarasını ezbere biliyor musun? Çoğunuz biliyorsunuz değil mi? Evet. Neden? Çünkü kolay kolay değişmiyor, sabit. T C kimlik numaranı ezbere biliyor musun? Evet, çünkü sabit. Kan grubunu biliyor musun? Evet, sabit değil mi? İşte zaten değişken olan şeyleri ezberleyemezsin. Mesela sosyal bilgiler dersinde işte e, ne diyelim? Osmanlı Devleti nerede kurulmuştur? Bilecik Söğüt diyorsun. Niye? Sabit, değişmiyor, tamam mı? Zaten hep değiş, sabit şeyleri ezberleyebilirsin. Buna dikkat et. Değişkenler ise aynı kalmayan farklı değer alabilen yapılar. Ne gibi? Hava sıcaklığı her an değişiyor mu? Değişiyor. Zaman, süre her, her an değişiyor mu? Değişiyor. İşte boyunuz, kilonuz, saçınızın uzunluğu. Bakın bunlar çocuklar nedir? Değişkenlerdir. Bu konudan da geçtikten sonra çocuklar sizinle algoritmayı gördük. Algoritmalar ise çocuklar bir problemin, bakın problemin ne olduğunu yukarıda söylemiştik. Problem günlük hayatta karşımıza çıkabilen ve çözüme ulaştırmamız gereken durumlardı. Bu problemler zor ve karmaşık olduğunda ne yapmak gerekiyor? Bunu adım adım yazmak gerekiyor. İşte sorunun çözümünün adım adım yazılmasına biz algoritma diyoruz. Bir sorunun, bir problemin çözümünün adım adım yazılmasına algoritma diyoruz. Algoritmalar çözüme giden yol olarak da bilinir. Bunu unutma çocuklar. Mesela internetten bir Lego aldın, bir mobilya malzemesi aldın. Ne çıkıyor içinden? Bir yapım aşamalarını gösteren kullanım kılavuzu çıkıyor değil mi? Bu kullanım kılavuzuna da yapım aşamalarına dikkat edersen, adım adım yaparsan ne yapıyorsun? Çözüme ulaşıyorsun. Aslında o kılavuzlar da nedir çocuklar? Bir algoritmadır. Mesela bir inşaat mühendisi ya da bir mimar hemen inşaata başlıyor mu? Hayır. Ne yapıyor? Önce bunu adım adım projelendiriyor, yazıyor değil mi? Sonra ne yapıyor çocuklar? Hata yapmadan düzenli bir şekilde ne yapabiliyor? En az hatayla projesini yapabiliyor. İşte algoritmalar da zor ve karmaşık problemlerde Karışıklığı engellemek, düzeni sağlamak, programı daha rahat ya da programı, yazılımı daha rahat geliştirmek amacıyla adım adım yazılma sürecidir. Tamam mı? Yani bir ön hazırlık sürecidir. Yani bir plan yapma sürecidir. Buna dikkat et. Bu önemli. Birazdan örneklerde de gösterelim. Bir problemin, sorunun çözümünün adım adım yazılmasına algoritma denir dedik. Algoritmalar çözüme giden yol olarak da bilinir. Algoritma adımların sırası önemlidir. Bir algoritma adımı tamamlanmadan diğerine geçilmez. Algoritmalar her zaman başla ile başlıyor, bitir ile bitiyor. Buna dikkat edelim çocuklar. Ve algoritmalar bize hızlı, en az hatayla işlemleri, yazılımları yapmamızı sağlar çocuklar. Bunu unutmayalım. Bakın buradaki örnekleri bir inceleyelim. Bakın Mehmet isimli kişinin A noktasına gitmesi için gerekli algoritmayı yazın dedik burada. Ne yapıyoruz? Birinci adım başla. İkinci adım çocuklar yüz santimetre ileri git. Üçüncü adım doksan derece sağa dön. Dördüncü adım yetmiş beş metre git. Artık görev tamamlandığı için de bitir. Neden? Her zaman başla ve bitirle başlıyoruz. Başka bir örnek. Bir kenar uzunluğu dokuz santimetre olan karenin çevresini bulalım. Başla bir kenar uzunluğunu dokuz santimetre olarak gir. Buraya santimetre yazmamışız, yazalım. Çevre eşittir dokuz çarpı dört. Değil mi? Karenin çevresi bir kenar uzunluğu çarpı dört ile buluyorsunuz. Çevre eşittir otuz altı ve bitir diyoruz. Bakın aşağıda ise klavyeden kullanıcının iki farklı sayı girmesini iste. Girilen sayıları sayı bir ve sayı iki değişkenine kayıt et. Daha sonra bu sayılardan hangisi büyükse onu bulan programın algoritmasını yaz demişiz ve akış şeması. Akış şemasını birazdan tekrar edeceğiz. Birinci adım başla, ikinci adım kullanıcıdan sayı bir ve sayı iki sayıları girmesini iste. Sonra soru sor, sayı bir büyüktür sayı iki mi? Eğer cevabın evet ise sayı bir büyüktür yaz ve adım altıya git. Cevabın hayır ise sayı iki büyüktür yaz ve adım altıya git, yani bitir çocuklar, değil mi? Şimdi bu akış şemasına bir geçelim. Onu orada anlatayım. Burada üstünde durmayalım. Akış şemaları ise çocuklar bakın. Algoritma adımları daha demin bizim çözdüğümüz sorular gibi üç adım, beş adım, altı adımda bitmeyebilir. Bazen yüzlerce, binlerce satır olabilir. Bu sefer de insanların dikkat çekme oranı düşer. Tamam mı? Yani algoritma adımların dikkat çekiciliği düşer. O yüzden şöyle yapmışlar. Algoritma adımlarının daha net anlaşılması için bazı özel geometrik şekil ve semboller belirlemişler ve bu şekli, bu adımları bu geometrik şekil ve sembollerle tekrar çizmişler. Ve ortaya ne çıkmış? Bir şema. İşte bu şemaya biz ne diyoruz? Akış şeması diyoruz çocuklar bakın. Peki algoritma, e, şunu sorayım size. Peki akış şemalarını neden kullanıyoruz? Bakın cevap burada. Algoritma adımların daha net anlaşma, anlaşılması için kullanıyoruz. Yani anlayabilmek için kullanıyoruz. İşte algoritma adımlarının geometrik şekillerle tekrar çizilmesiyle elde ettiğimiz bu şemaya da akış şeması diyoruz. Burada bilmeni istediğim beş tane şeklimiz var. İlki elips. Sadece başla ve bitirde kullanıyoruz. O zaman şunu diyebilir miyim? Algoritma adımları her zaman baş, e, elipsle başlar, elipsle biter derim değil mi? Çünkü akış şeması algoritmaların şekil ve sembollerle yazılmasıydı. Algoritmalar her zaman başla ile başlayıp bitirle bitiyorsa o zaman elipsle başlayıp elipsle bitmek zorundadır.
Bir yerde matematiksel işlem yapıyorsak burada dikdörtgen şeklini kullanıyoruz. Komut veriyorsak çocuklar bilgi girişi çıkışı kafanızı çok karıştırmayın. Komut verme işlemi varsa sayıları gir, lambayı kapat, şemsiyeni al, doksan derece sağa dön, yüz santim ileri git gibi komut verme işlemleri varsa paralel kenar. Bir soru soruyorsak birden fazla cevap varsa evet hayır gibi eşkenar dörtgen, hangi adıma gideceğimizi de yön oklarıyla gösteriyoruz. Bakın örneğin saksı sulama probleminin çözümünü gösteren akış şemasını çizelim. Birinci adım başla, ikinci adım saksının yanına git, komut verme, paralel kenar. Suyu al, komut verme, paralel kenar. Saksıyı sula, komut verme, paralel kenar, bitir elips. Klavyeden girilen iki sayının toplamını bulan akış şemasını yazalım. Başla, elips. A ve B sayılarını gir. Komut verme, paralel kenar. A artı B yap, matematiksel işlem, dikdörtgen. Sonucu ekranda göster, komut verme, paralel kenar, bitir elips. Bakın burada biraz daha soruyu güzelleştirelim. Bir öğrencinin girmiş olduğu not eğer elliden büyükse geçti, değilse kaldı yazan programın algoritması ve akış şemasını bulalım. Bakın birinci adım başta, ikinci adım not isimli bir değişken oluştur ve kullanıcıdan notu girmesini iste. Üçüncü adım not büyük mü elli, not büyük eşit elli mi diye sor. Cevap evetse geçti, hayırsa kaldı yaz bitir. Bakın başladım elips. Not isimli değişkene not girmesini istedim. Komut verme, paralel kenar. Not elliden büyük eşit mi diye sordum. Bakın soru evet hayırlı. Eşkenar dörtgen. Cevap evetse geçti yaz. Komut verme, paralel kenar, bitir elips. Kaldıysa bir komut verme, paralel kenar, bitir elips. İşte bakın akış şeması da bu şekilde. Buraya kadar anlattığım kısımdan sadece bir soru var. Şimdi beş dakikalık bir kodla bir örnekleri çözeceğim. Derste de çözdüm. Oradan ise çocuklar karşına çözdüğümüz örneklere benzer seksen beş doksan puanlık kısım gelecek. Hadi bakın gelin başlayalım. Bunu derste de sormuştum. Şimdi burada diyor ki şu turn left'i sileyim. Boş ver bu turn left'i. Şöyle olsun. Şimdi A eşittir beş, B eşittir yedi, forward A artı B, forward A, turn back, forward. Ee, şu F de küçük olacak da bu kendi büyük yazmış herhalde. Şöyle yapalım. Forward B eksi A diye bir komut verdim. Ve yukarıda da soru şu. Aşağıda verilen kodla büyük kodlarına göre karakter toplam kaç, ya da şöyle yapayım soruyu. Bu soruyu biraz daha netleştireyim. Ee, ne diyelim şurada? Şöyle diyelim. Kodla büyük kodlarına göre karakter başlangıç noktasından kaç adım ileri gitmiş olur? Yani toplamına diyelim de demeyelim de karakter şöyle diyelim. Başlangıç noktasından kaç adım ileri gitmiş olur? Evet. Bir düşün bakalım cevap ne olur? Evet. Hatta şuradan kalem alarak çizerek anlatayım size. Bakın şimdi çocuklar, şu benim yolum olsun. Şöyle bir yolum var, tamam mı? Şuradan kalem alalım. Rengi de değiştireyim ben.
Evet. Şimdi bak buraya. A beş, şunu alalım. A beş, B yedi. A artı B kaç yapar? Toplam on iki, doğru mu? Şimdi bu on iki ne demek? Forward ilerle demek. Bu adam bu noktadan kaç adım gidiyor? Hop on iki adım gidiyor, doğru mu? Sonra ne yapmış burada? Bakın adım adım gidiyorum sırayla. Turn back, yani geri dönmüş. Yönü tekrar bu tarafa bakmış. Bak yönü bu taraftayken. Sonra ne yapmış? B eksi A kadar ilerlemiş. B kaç? yedi. A kaç? beş. yedi eksi beşten kaç olmuş? iki. Yani forward iki. iki adımda geri gelmiş bu. Hop iki adımda geri gelmiş. O zaman bu karakter ne yapmış? onuncu adıma geri gelmiş. Yani cevaba on diyenler doğru yaptı çocuklar. Mantığı anlayabildik mi? Evet. Bu anlattığım kısımlarda anlamadığım bir yer olursa sınav perşembe günü, salı, çarşamba, perşembe, e, pazartesi, salı, çarşamba ben bilişim sınıfındayım. Beni bulabilirsiniz. Orada sorularınıza cevap veririm ekstra. Tamam mı? Hemen alttaki soruya bakalım çocuklar. Burayı bir temizleyelim. Alttaki soruda ise çocuklar, şunu bir şöyle yapayım ben çünkü sorunun üzerine gelmiş bu. Biraz kötü duruyor. Şunu şöyle biraz yukarı alalım. Şunu şöyle biraz aşağı alalım. Diyor ki aşağıda verilen kodla büyük kodlarına göre say toplam komutu ekranda ne gösterir? Şimdi burada ne diyor? Toplam eşittir sıfır for i in range dört. Toplam eşittir toplam artı i say toplam. Şimdi sen şunu biliyorsun diye düşünüyorum ben. Artık biliyorsun zaten, düşünmüyorum, bildiğini biliyorum. For i in range dört derken bu dört kere tekrar et demek. Doğru mu? Şuraya bir metin kutusunda çizerek anlatayım. Şimdi o zaman ben buraya şunu diyebilirim. Birinci tekrarda bunun değeri ne olur? Toplam sıfır, i'nin değeri de sıfır. Doğru mu? O zaman cevap birinci tekrarda sıfır. Peki ikinci tekrarda şuraya da şöyle yapalım. İkinci tekrarda toplam yine sıfır ama i'nin değeri ne oluyordu? bir bir artıyordu. İ bir olduğu için toplamı bir yaptı. Peki üçüncü tekrarda üçüncü tekrarda ne oldu? Toplamın değeri bir olmuştu. İ birdi. bir daha arttı, iki oldu. O zaman ne oldu? Burası üç oldu. Dördüncü tekrarda ne olur peki? Dördüncü tekrarda ise toplamın değeri üçtü. İ iki idi. İ de bir arttı. üç oldu. Cevap ne oldu? altı oldu çocuklar. Cevabımız altı. Eğer sana üç yazsaydım range'e dört yerine o zaman cevap üç olurdu. Say ne yapar? Döngünün dışında olduğu için en son ekranda gösterir. Neyi? Toplamın değerini. Toplamın en son değeri kaç? altı. Gördük mü? O zaman ekrana altı yazar demen yeterli. Şimdi bir farklı soru tarzı kodla bir de şöyle olacak. Sana böyle bir sahne vereceğim örnek olarak. Şu kod olmayacak. Tamam mı? Sen bu sahnede benim senden istediğim for döngüsü kullanarak yazman gerekecek. Belki senden repeat ile isteyeceğim. Belki for ile isteyeceğim. Buraya bakacaksın. Burada her iki avuçta bir tekrar ettiğini göreceksin ve şu kodu yazacaksın. For i in range beş, turn left, forward, get caret, turn right, forward, get caret. Bunları sen yazacaksın. Ben sana forward falan vermeyeceğim. Bunların hepsini artık biliyorsun. Aklında bunlar, tamam mı? Bak burada zaten senden for döngüsü isteyerek dedim. Yani bu sahneye göre çözümün kodlarını bu şekilde kağıda yazman gerekiyor.
Bir diğer soru tarzımız tabii böyle karşına gelmeyecek. Böyle karşına gelmeyecek. Şöyle olacak senin sorun. Senin sorun şöyle olacak. Senin sorun... Kapıyı kapat. Evet, senin sorun şöyle olacak. Hemen kodla büyüye bir giriş yapayım. Bu beşlerde blok moduyla soracağım. Sizde kod moduyla gelecek çocuklar. Bu altmış beşinci seviyedeki sorumuz. Şunu bir altmış beş yapayım. Senin karşına soru şöyle gelecek çocuklar. Şuraya bir A'yı oluşturayım ben. Bunu biraz farklı çözmüşüz. Şu sıfır olsun. Ee, şuraya A artı birimizi yazalım. Şunu A değil K yapalım. Zaten şurada da nokta nokta. Senin karşına şöyle gelecek. Şu şuraları nokta nokta yapacağım. Noktalı yerleri senin yazmanı isteyeceğim. Sen bu soruyu şöyle göreceksin yani. Evet. Hemen bunu bir ekran alayım. Biraz beklettim sizi. Şu ekrandan şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapacağız. Evet. Sen şöyle göreceksin bunu. Şunu aldım. Şunun yerine bir yapıştıralım bunu. Evet. Senin karşına böyle gelecek. Bu noktalı kısımları senin doldurmanı isteyeceğim. Ama tabii ki bunu tabii resmi bir düzenlemek gerekebilir. Buradan buna. Neyse şöyle yapalım. Evet, sen böyle göreceksin bunu. Bu nokta noktalı yerleri bu sahneye bakarak yapacaksın. Önce sahneyi inceleyeceksin. Hoca burada niye A'yı vermiş, A'yı sıfır vermiş? Bak hemen repeat'in içinde olduğu için demek ki altı havucu toplayacak ve havuç sayısında bir arttırman gerektiğini burada bileceksin. Buraya A artı biri. K dediğinde de forward üçte kutunun üzerine geldiği kutuyu get string box'la açtığımızı biliyorsun. Oraya get string box, sonra bir değişken daha verdiğine göre bunu convert edip, çünkü altta toplamayı da görüyorsun. Çünkü S T R'yi ne yapmak gerekiyordu? Integer, bunları derste anlatmıştık. Buraya convert int K yazman gerektiğini biliyorsun. Yani buraları doldurman gerekiyor. Bir diğer soru tarzımız da şu mesela. Size böyle komutlar vereceğim. Bunların görevlerini yazacaksın. Mesela say dediğimizde ne yapıyorsun çocuklar? İşte diyorsun ki ekranda gösterir. Repeat tekrar eder. Turn right sağa döner. A eşittir üç, A değişkeni üç yapar. Forward'dan aşağı iner. Mesela buraya üç yazsaydım üç kere aşağı inmesini sağlar. Aşağı hareketi sağlar diyecektim. Veya şöyle bir soru sorabilirim. Soru altı, bakın onu da örnek verelim. Repeat ile for döngüsünün farkı nedir açıklayın. Döngüsünün farkı nedir açıklayın. Nedir? Kısaca açıklayınız. Şimdi bunun farkı ne bir düşün bakalım.
Evet. Ne yazman gerekiyor burada? Şunu yazman gerekiyor. Bakın her ikisi de tekrarlar. Ortak yönü tekrar sayısı kadar içindeki kodları tekrardır ortak yönü. Farkı ise for döngüsünün kendine ait değişkeni vardır çocuklar. Yani bizim şu i dediğimiz kısım aslında nedir? Bir değişkendir. Tamam mı? Buna dikkat et. Fark olarak da şunu yazacaksın. For döngüsünün repeat'ten farkı for döngüsünün kendine ait değişkeni varken repeat döngüsünün kendine ait bir değişkeni yoktur yazıyorsun. Tamam mı? İşte sınavımız bu tarz mantıklı olacak çocuklar. Buradaki örnek sorular gibi. Şimdiden sınavda size başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.